Merhaba, iyi akşamlar. Yine inanmaktan ve birine inandığınızı hissettirmek ya da kendinize inanmakla alakalı bir şeyler daha anlatmak istiyorum. Şimdi aslında sevgiden, güvenden ve dışarıdan beklediğimiz her neyse biz de dışarıya veriyoruz çünkü. Yani dışarıda arıyoruz ve veriyoruz. Yani neyi? Sevgiyi, inanmayı, güvenmeyi, bir sürü şeyi. O yüzden de aslında birine inandığınızı hissettiğinizde o kişi ya da siz kendinize inandığınızı hissettiniz mi hiç? Yani kendinize inanmak için ne yaptınız ya da birine inandığınızda neler yaşadınız? Şimdi burada şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Birine inandığınızı hissettirdiğinizde karşıdaki kişi inanmanın içsel olarak, kalpsel olarak ne demek olduğunu bilmediği için bundan korkuyor olabilir, sizden kaçıyor olabilir, size inanmıyor olabilir. Çünkü kendine inanmıyordur. Ya da tam tersi, siz kendinize inanıldığını hissettiğinizde ne hissediyorsunuz? Biraz da bundan bahsetmek istedim. Çünkü bize inanıldığında biz bunu anlamıyor olabilir miyiz ya da fark etmemiş olabilir